Çocuk evde ne kadar çok kontrol edilirse, yani özerkliği yoksa, kendi kararlarını veremiyorsa, çok fazla kontrol ediliyorsa, anne baba çocuk için her kararı veriyorsa, çocuk diyor ki ya ben bir bireyim, hayatta hiçbir kararı kendim veremiyorum. Yani ben özerkliğimi yaşayamıyorum. Nerede yaşayacağım bunu? Ne yapıyor? Nereye gidiyor? Teknolojiye gidiyor. Teknolojide bir oyun oynadığında bütün kararları kendisi veriyor. Chat yaptığında, e, sosyal medyada, hepsinde kendi özerkliğini yaşayabiliyor. Yine çocuk ne kadar çok kontrol ediliyorsa, özerkliği zayıfsa teknoloji kullanımı o kadar artıyor. Korelasyon var. Üçüncüsü yeterlilik hissi. Bir çocuk kendini yeterli hissetmiyorsa herhangi bir alanda, okul derslerinde de olabilir. Bu arada başarılı çocuklar da yetersiz hissetmiyor olabilir. Çocuk hep yüz alıyordur ama yetersiz hissediyor olabilir. Tamam mı? Teknolojide, oyunlarda hangi ihtiyacını karşılıyor? Sürekli seviye atlıyor. Çocuk diyor ki, wow, ben bir şey yapabiliyorum. Bakın hiçbir çocuk seviye birde kalmaz, hep çıkar. Hiçbir çocuk da onuncu seviyeden oyuna başlamaz. Hep çıkar. Böyle yeterli hissediyor çocuk kendini. Yeterli hissediyor. Ne oldu? İlişki ihtiyacımı karşıladım. Özerklik ihtiyacımı karşıladım. Yeterlilik ihtiyacımı karşıladım. Çok iyi, değil mi? Başka? Can sıkıntısı. Can sıkıntısı ne demek biliyor musunuz? Can sıkıntısı şu mesajı verir. Ben şu anda bağ kurmuyorum, ben gelişmiyorum, üretemiyorum mesajı verir. Ve can sıkıntımızı üreterek geçiriyoruz. Bağ kurarak geçiriyoruz. Ee, hayatta istediklerimizi yaparak geçiriyoruz. Bunu yapamadığımız zaman da kendimizi can sıkıntısını gidermek için aslında bir çeşit avutma şekli oraya gidiyoruz. Siz kafa salladınız, neden?
Demin telefon alışkanlığı ile ilgili neden olduğunu bir de şey yapamadı ya çok.
Hı.
Eee, çok canı sıkılıyor. Eee, zamanını verimli kullanamadığı için e, telefonu duygusal emzik olarak kullanıyor.
Evet. Üretime geçmediğiniz zaman, bir şey üretmediğiniz zaman kendinizi meşgul ediyorsunuz. Başka ne görüyoruz araştırmalarda? Özgüveni düşük olan çocuklar daha çok kullanıyor. Neden? Çünkü orada kendiniz istediğiniz gibi gösterebilirsiniz kendinizi. Değil mi? İmaj yönetimi yapıyorsunuz. Duygunuzu yönetemiyorsanız yine can sıkıntısı ile ilgili oraya gidebiliyor insanlar. İşte ailede bu tür dinamikler olduğu zaman bu çocukların teknoloji kullanma ihtimali artıyor. Siz de eğer çocuğunuz çok fazla kullanıyorsa bu dinamiklere bir bakın derim ben.
Bir parmak vardı. Siz, ha buyurun.
Hocam e, bir de bu aile bağlarıyla ilgili olan tarafını söyleyeceğim. Çocuk öğrenemediği veya öğrenmek istediği şey için de teknolojiyi kullanıyor. Çünkü anne babadan belki çekindiği için merak ettiği şeyleri teknoloji kullanarak öğrenmeye çalışıyor.
Evet. Bu da güzel bir nokta. E, keşfetme ihtiyacını karşılamak için de çocuk kullanabiliyor. Oyunlarda bile keşfetme var. Geziyor, bakıyor. Evet. Buyurun.
Ben teknolojiye daha az veriyordum, hani, oğlumu. Ha hâlâ da çok fazla vermiyorum ama mesela bir oyununda yan yana oynarken onun para kazandığını, ondan sonra o sürecin nasıl olduğunu gördüm mesela. Çok da hoşuma gitti. Yani aslında her oyun bence çok kötü diye bir şey yok. Mesela ilk evini söyleyeyim, konteyner. "Neden konteynerdasın?" diyor. "Param yok çünkü." diyor. "Ne yapacaksın?" diyorum. "Çalışmaya gideceğim birazdan." diyor ve bunu oyunun içinde yapıyor. Aslında bence kötü de bir şey değil yani her seferinde.
Tabii bazı oyunlar sosyal becerileri öğretebiliyor. Ee, bazı kavramları oyun aracılığıyla verebiliyor yani tasarımcılar. Onun için ona da bakmak gerekiyor. Evet. Sizin bir sorunuz var herhalde.
Şimdi çocuk devamlı saatlerce kullandığı zaman o zaman sosyalleşemiyordu. Devamlı oturuyor, hep karşısında, dışarıya ilgisi kalmıyor.
Şimdi tabii bu yumurta tavuk meselesi. Teknoloji kullandığı için mi sosyalleşemedi? Sosyalleşmekten kaçtığı için mi teknoloji kullandı? Evet, ikisi de olabilir. Sosyalleşmekten kaçtığı için teknolojiye gidiyor. Teknolojide oynadıkça oradaki bazı ihtiyaçlarını karşılıyor. Sosyal ortamdan daha da uzaklaşıyor. Ve yalnızlaşıyor. Tabii sadece şu var, yan etkileri. Oturunca sağlıksız oluyorsunuz. Beslenme bozuluyor. Duruş bozukluğu ve bel fıtığı on üç on dört yaşına kadar inmiş.